Lan diyor.
Dur dur dur. <laughs> Kaldı lan orada. <laughs> Abi admini buraya kendi hapishanesine kapattık. Çıkamıyor.
Ben de bunu attım, bunu attım.
Hani bakayım. <laughs>
<laughs>
Abi iki tane admin şey yaptık. Hey bir dakika, hala kanalıma abone değilsen abone ol ve yandaki zil tuşuna tıklayıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder deyip kaydet. Videoyu da like atmadıysan ve yorum da atmadıysan yorum da at ve dediklerimin her şeyini yaptıysan, yani gösterdiğim her şeyi yaptıysan inşallah en çok istediğin şey olur. Amin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gürol ve bugün arkadaşlar Minecraft'ta troll'de arkadaşlar, yani troll, troll John John Craft arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü bölümdeyiz. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve arkadaşlar videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Ve bugün de yine Aybars'ım var. Hoş geldin Aybars.
Hoş bulduk Gürol.
Şu an arkadaşlar bayağı bir e, kişi var yani serverda gördüğünüz gibi. Bugün arkadaşlar dediğim gibi troll yapacağız. Oo, nedense çok kaslı o. Kasmıyor. Bana öyle geldi.
Allah Allah.
Mouse'tan dolayı. Neyse, mouse bozuldu abi. Sokacağım mouse'una. Şimdi e, bu arada arkadaşlar nasıl e, bu arada klan kurduk. Şöyle bir e, S yazalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar agalar yazıyor. Gelmek isteyenler oyuna gelip e, ben falan yazsın yani. Server I P'si açıklama kısmında gençler. Bu arada Aybars kanalına abone olmayı unutmayın. Eğer videoma gelmek istiyorsanız arkadaşlar Aybars kanalına abone olacaksınız ve benim kanalıma abone olup bildirimleri açacaksınız gençler. Eğer benim videoma konuk gelmek istiyorsanız bunu söyleyeyim sizlere.
Aynen.
Aybars'a abone olup bana abone olup bildirimleri açıp gençler videoya like atıp yorum atacaksınız yani. Şartlarımız bu. <coughs> Benim videoma konuk gelmek istiyorsunuz. Beni trolleyemez bak, beni şey zıvanadan çıkarıyorsun ha. Şimdi arkadaşlar e, hemen şöyle başlayalım. Güzel like patlaması bekliyorum bu arada. Şimdi başlayalım mı aga?
Başlayalım aga.
Ee, şöyle hemen gençler kimi yapacağız biliyor musunuz? Yine güzelim admini, güzelim Taha'yı. Evet, yine trolleyeceğiz. Bu sefer ne yapacağız biliyor musunuz?
Aynen.
Adamları kendi hapisine açacağız. Gel kanka hemen şöyle benle. Hemen şöyle gençler, e, siz bu arada kıramıyorsunuz hiçbir şekilde, at, ofise düştüm, admin de kıramıyor.
Tamam.
Şöyle gençler bakın. Ben yani bir pelis, e, pelis ne lan? <laughs> Polis memuruyum arkadaşlar, gördüğünüz gibi küçük aga. Ve burada bir tane Aybars aga var. Evet.
Allah Allah.
Ee, şöyle gençler gördüğünüz gibi bakın. Buralara ne yapacağız biliyor musunuz? Burada işte hapishane arkadaşlar. Bunu mesela herhangi bir şey kıramıyor. Aybars atsam buraya yine o da kıramayacak. O yüzden admini hapis açacağız, hiç çıkartmamak şartıyla.
Aynen.
Ee, biraz onu böyle kızdıracağız. Ee, videoda çok kızmış arkadaşlar bize. <laughs> Her neyse.
<laughs>
Ee, ilk trollümüz ne olsun kanka? Böyle yerden e, gökten böyle yok yok. Katman kayasına kadar yere doğru kazalım mı?
Tamam kazalım.
Kime yapalım? Trollü beni bebek demiş. Ben de senin trollerin bebek.
Donsuz ek- emekli. Donsuz emekli var.
T P at kanka bana. Adam tam da yerinde kanka. T P at.
Attım.
Kanka çık oradan. Çık çık çık. Tam da adam yerinde. Gel aga. Gel aga. Hemen şöyle kazalım altını kanka onun da. Gel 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 gel. Babana doğru gel.
<laughs> Adamı niye vuruyorsun?
Bak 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 bak. İn lan aşağıya. Bak. Şöyle kazalım kanka.
Oh.
Ölecek oğlum, böyle ölecek lan. <laughs>
<laughs> Oğlum neye adam vuruyorsun?
<laughs>
<laughs> Adamı şaplaklıyor ya.
Kanka in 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 in. <clears throat> Allah dur dur şöyle kapatayım kanka. Sen aşağı doğru indir. Bakıyorum bakıyorum kanka hadi. Hadi bunu yapabilirsin Aybars. Bunu yapabilirsin. Şaplaklıyor arada bakın. Adam arada şaplaklıyor ya. Oluyor mu hiç böyle Aybars?
Aha. Gitti.
Aha.
Bay bay.
<laughs> Aa, eşyaları da gitti adamın.
<laughs> Aa dur. Ben onu unuttum. Vallahi bak unuttum.
Ya neyse bir şey olmaz kanka. Eee sonra kimi trolleyelim kanka?
Vallahi hiç fark etmez. Sen seç. Bak beni trolleyemezleri şey yap.
Hmm. Küçük ayı yemedi trolleyemedi la demiş. Beni kızdırdın Evren. Beni çok kötü kızdırdın. Trollümüz ne olsun kanka, bir aklına gelsin hemen.
Tamam.
Ne olsun?
Aha, bilmem.
Yine onu T N T'ler içine boğalım mı?
T N T değil de farklı bir şey ne olabilir ya? Dur.
Hmm.
Minecraft YouTube'dan bakayım Minecraft troll diye.
Kanka dur buldum. Gel. Bırak gel. Onu şaplaklayarak öldüreceğiz. Gel buraya. Ennen bittin oğlum sen. Vallahi da bittin.
<laughs> Evet.
Gel şöyle kanka. Şöyle bayağı bir yapayım. Sen de yardım et kanka şunu hemen yapmamıza. Adamı kanka birbirimize açacağız böyle, tamam mı?
Tamam.
Şöyle. Buraları da yapayım şöyle hemen hızlı hızlı. Şöyle şöyle abi. Hop hop.
Tamam, yükseklik yeter ya.
Yeter yeter yükseklik. Zaten buradan da çıkamaz. Dur şöyle bir de şu üstü de kapayacağım kanka ben.
Tamam.
Şöyle.
İçeride dur.
Sen gel, meşale de koyayım ben buraya. Şöyle. Tamam tamam. Şey yap, kapa kanka orayı. Tamam çekiyorum. Enven bittin oğlum sen. Enven. Enven. Ha evrenmiş pardon. Enven zannediyordum. Gel bakayım buraya. Ne haber? İyi misin? İyi misin? Evet, eğ bakayım kafanı aşağıya. Aferin. İlk önce sana oltayla başlayacağız. İlk önce seni kırmak... Dön. Aferin bak, kıçın da döndü. Kıçın da döndü.
<laughs>
Aferin. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Kırbaçla.
Oh, oh.
Kırbaçla. <laughs>
Sıkış, sıkış.
Böyle.
<laughs>
Aha çıldırdı o da.
Ah,
O da çıldırdı. Evet. Evet, hemen Game Mode sıfır al kanka, başlıyoruz.
ah.
Geç oraya. Aha çıldırdı o da.
Şaplakla beni bebeğim.
Vur vur.
Bebeğim lütfen.
Vur kanka.
Şaplakla beni.
Vur kanka. Vur vur.
<laughs>
Vur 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 vur.
Bir sana.
Aha öldü. <laughs> Çok coşmaktan öldü gençler. Şey, <laughs> şey kanka tam böyle kalsa da olur burası. Ee, şimdiki trollümüze hemen geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdiki trollümüzü ise hemen hazırladık gençler. Bakın. Şöyle gördüğünüz gibi burada diamond yazıyor arkadaşlar. Bu diamond'a tıkladık mı? Bakın T N T sesleri geliyor. Ve üç tane T N T patlıyor gençler. Efsane değil mi? Bakın. Şöyle bir T N T patlıyor gençler burada. Ee, bakın şöyle bir sistem yaptık. Bu düğmeye bastım mı T N T patlıyor. Ama onlar elmas alacaklarını zannediyorlar. O yüzden efsane bir troll olacak. Hemen gençler bir kişiyi çağıracağız şöyle. Kanka sen söylesene be. Ee, T N şey elmas isteyen var mı de bedava diye.
Elmas isteyen var mı bedava? Yazdım abim. Bakıyorum hemen kontrol edelim.
Yaz kanka. Tam bu kadar yeter. Alın.
Ben yazdım Fluffy. Ha, Taha yazmış. Bak ben yazmış.
Yok yok. Ses fast. S P Ses Fast küçük aga.
Tamam. Birisini daha çağıralım. Anton, Anton.
Tamam bir dakika dur dur çık kanka. Alın elmas bedava. Tıklayın abi. Tıklayın abi. Bir dakika kanka.
Tıkla.
Aha patlıyor.
<laughs> Dur. <laughs>
<laughs>
Keşke patlasaydı da iyi olurdu aslında ama.
Ölselerdi değil mi?
<laughs> Yok sorun değil. En azından korkmuşlardır.
Aynen kanka, korktu oğlum adam zaten. <laughs> Kaçmaya çalıştı neyse. Güzeldi ya bu. Aybars buldu gençler bunda. O zaman hemen bir yeni trollümüze geçelim mi kanka?
<laughs> Tamam geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdiki trollümüz ise nasıl biliyor musunuz? Lavla arkadaşlar kaplayacağız zaman ama, ama yani böyle böyle koymayacağız arkadaşlar. Ee, bir tane biz komutla böyle buradan böyle boss boyunca kaplayacağız arkadaşlar. Hemen onun için düzlük bir alan seçiyorum abi. Gel kanka ben. Oo, burada güzel bir alan vardı. Adamlar buraya ev yapmış ya. Dur dur şöyle bir alan seçelim kanka.
Hmm, aynen.
Güzel bir. Ama bak burası boşmuş ha. Gel bir kanka benimle. Şuradan kanka bir e, bizim gençler admin olduğumuz için bizde komut e, şey var, baltası var şöyle.
Şey,
Kimi istiyorsun kanka, seç bakayım.
ee, bilmiyorum.
Şöyle bakalım bir yukarı. Abi bedava diye nerede? O yazmıştı geçen gün. Geçen gün diyorum pardon. E, bunu kim olsun kanka, kim olsun?
Nerede o ya? Kim olabilir?
Ee, bir dakika dur. Öylesine bir yazayım kanka. T P. Şöyle az gamer geldi kanka. Küçük aga.
Tamam.
Çektim kanka. Oo, bu adamın efsane setleri var.
Setli.
Setli kanka, setli. Bu olmaz. Bir dakika.
Ee, Kim olabilir?
Kim alalım sence kanka?
Bilmiyorum.
Ayhan Winner'ı alacağım. Dur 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 dur. T P Ayhan. Lan olmadı lan. Ay. Ah küçük aga. Çektim abi, bu setsiz. Setsiz kanka bu. Yapıyorum. Set elli altı. Olmadı lan.
Tamam. Diamond yaptın.
Bir dakika dur dur dur, kalacak adam. Set üç yüz yirmi yedi.
Hadi. Kanka.
Emin misin olduğunu?
Kanka. Set üç yüz yirmi yedi.
Evet.
Allah Allah, niye olmuyor? Çekiyorum kanka. Çektim. Aa, bu adam setli ya.
Inventory'si. Tamam, envanterimden alırım ben.
Tamam. Ee, al. Bunlar senin. Bunlar senin. Evet hadi kaz. Çık kanka, çık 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 çık.
Bekle, ben envanterimden alıyorum da şu an.
Hadi.
Vereceğim ona ben.
Hadi la. Onlar senin.
Kas.
Kaz, onlar senin. Hadi la, kazsana. Kazmıyor.
Hadi abi. Gel buraya. Gel abim. Hadi gel koçum. Lütfen hadi gel. Gel hadi. Gel babana. Hadi hadi gel.
Abi gel diyor foto. Tamam abi, başka adamı çektik gençler. Kanka hemen şöyle demir kazmayı da ver. Demir kazmayı ver abi. Veriyorum.
Ver abim.
Arda bunlar senin. Kaz. Hadi abi kazın la biriniz. Arda kaçma.
Hadi abim.
Kaz.
Hadi kas.
Aha kazıyor. Kanka kazıyor.
Ayarlıyorum.
Set üç yüz yirmi yedi çek.
Bekle. Dur, üstünde değil, üstünde değil.
Set üç yüz yirmi yedi hadi geç.
Kas.
<laughs> Oğlum delireceğim.
Şey yok.
Kanka yanına çek şunu. Aha.
Arda kas.
Set üç yüz yirmi yedi.
Dur. Kazamıyor ki. Tamam gitti.
Gitti değil mi? Gitti gitti gitti.
Gitti.
<laughs>
<laughs> Gitti. <laughs>
Öldü. Evet gençler, efsaneydi troll. Vallahi da güzeldi kanka, değil mi?
Aa, aynen.
Dur dur dur. X R O P P'de açacağım.
<laughs>
Şşş. <laughs> Abi ya. Aha. Ölmedi. Neyse ölüyor kanka. Aa suya giriyor. Suya giriyor. Vay, adam akıllı çıktı Rıza baba. Arkadaşlar şimdiki trollümüze geçtik. Şimdiki trollümüz ise arkadaşlar Ee, nasıl desem, şimdiki trollümüz arkadaşlar yine T N T ile oluşacak. Yine buraya diamond var diyeceğiz. Adam buraya koşa koşa gelirken basınç plakalarına basarak hayatını kaybedecek. Evet. Evet.
Yazık ya.
Kanka şimdi sen bunun etrafına şuradan şöyle bir çit çekmeye başla kanka.
Tamam. Fence nerede?
Şuradan şöyle. Ya umduğumuz gibi gider gençler inşallah. Şöyle bir gidelim. Aynen kanka, öyle bir çek oradan. Şuraya da şöyle koyalım. Bayağı bir koyalım çünkü adam ölmesini planlıyoruz gençler şimdi.
Aynen.
Şöyle. Tam. Bu kadar yeter kanka diye düşünüyorum. Şöyle de şöyle koyayım.
Yeter yeter sonra.
Ee, sonra buraya e, neydi onun adı? Eşya tablosu. Eşya tablosu. Elmas. Bir de tabela almamız gerekiyor gençler. Tabela. Ondan sonra gençler yine admin'i trolleyeceğiz. Bu trollden sonra admin'i trolleyip videoyu bitiririz diye düşünüyorum.
Aynen.
Yani bakarız duruma göre. E, pardon, şunu şöyle yapacağız. Ee, Şöyle yazalım. Pardon. Şunu şöyle, yok abi. Aynen böyle. Şunu ya da şöyle yapalım ya. Dur dur. Neydi onun? Nerede onun adı? Şöyle bedava elmas.
Diamond. Elmas hele fark etmez.
Aynen. Sakın basma kanka. Sakın basma onun şeyine. Şöyle. Şöyle bir yapalım abi.
Tamamdır.
Hatta dikkat çekmemesi için kanka şöyle yapalım. Dikkat çekmemesi için yapalım şunu. Şuradaki lavı kapatsana kanka. Yanda lav var ya.
Tamam hemen.
O lavı kapa kanka sen bir. Şöyle şöyle koyalım gençler. Şunu şöyle yapalım, tamam. Anlaşılmasın çünkü bloklar görünmesin istemiyorum.
Aynen.
Şöyle hızlı şekilde. Tamam, bu arada arkadaşlar hala like atmasınız, like atarsanız cidden ama cidden beni çok sevindirmiş olursunuz arkadaşlar. Videoyu da güzel like patlaması gelirse beni çok sevindirmiş olursunuz. Hemen şunu şöyle yapalım. Kanka vallahi hiç belli olmuyor biliyor musun? Vallahi hiç belli olmuyor. Ee, şöyle çekelim biraz daha şuraya da.
Aynen kanka.
Şöyle yapalım da.
Burada baskın yedim de.
Tamam. Ee, şuradan şöyle yapalım. Buralara koymayalım kanka.
Ben koymayalım aynen.
Yok koyma. Buradan böyle adam koşacak, tamam mı? Kimi çekelim kanka buraya?
Tamam.
Kim troll istiyordu? Ee, bir dakika, bedava.
Hiç.
Bedava elmas isteyen var mı?
Ama onu bir daha yer, yemezler ki.
Var mı? Bir tane kaldı. Şöyle bir yazalım. Kim isteyecek kanka? Şöyle yazalım. İlla ki birisi ister. Ha ben. Vallahi da istiyorlar kanka.
Tamam.
Asrin Topal. Tamam. Asrin.
Paradoksu da çek ya. İki kişi olsun yine.
Aga.
Paradoks.
Geldi mi? Geldi. Bir de T P Paradox.
Paradoks.
Lan gidiyor gidiyor oraya gidiyor. Şerefsize bak. Oraya değil, oraya değil, oraya değil lan. Kanka.
Bunların bu adam hile abi.
Hile. Valla canlı canlı ban yiyecek he. Gel buradan gir. Buradan gir. Buradan gir. T P Asrin Topal.
Bekle. T P boom.
Şöyle çektim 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 çektim. Girsin. Buradan al. Al hadi. Hadi abi. Hadi. Hadi.
Sene.
Abi adam.
Başka birisini çekiyorumdur.
Çek kanka. Ee, isteyenlerden.
Dur. Bu adam niye tamam.
Uçan gamer'ı çağır. Uçan gamer.
Uç, uçan. T P uçan, uçan.
Aha. Şöyle çek.
Uçan gamer mı?
Aha.
Bulamadım, yok.
Yok mu? Bir dakika, kim istiyordu abi? Kim istiyordu? Kim istiyordu? Ben. Ee, onlar oynarsa. T P. Aa çekmişsin, tamam. Hadi.
Çektim de lagda herhalde.
Lakta kanka. Aha. Git hadi. Al. Hadi lan bedava elmas.
Değil bu sefer.
Hadi.
Geçenki gibi değil. Etme.
Hadi abi. Hadi git. Yedi kanka.
İnandın ama, ama girmeyeceğim yazmış.
Kanka kapa kapa. Kapa kapa. Kanka hadi.
<laughs>
Hadi. Aha patlıyor yine.
Dur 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 yapma yapma yapma. Ölmedi.
Abi. Ya kanka salaklık yaptık ya. Evet arkadaşlar, şimdiki kurbanım ise Dakker. Bir dakika abi, bir dakika bir dakika bir dakika. Ee, elmas. Şuradan e, elmas alalım, bir de eşya tablosunu alalım kanka.
Tamam.
Eşya tablosunu alalım. Tamam, buraya koyalım. Dakker'de değil mi? T P Dakker.
Aynen.
Kanka buraları elleme.
Tamam. Buralarda da varmış T N T o yüzden.
Gel. Al elmas. Hadi. Kanka arkasını kapat girince. Kapat kapat kanka kapat. Kanka kapat. Siktir siktir.
Ya oğlum ya adam uçtu yine.
Adminde arkadaşlar. Dun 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 dun. En zor an. Evet. Onları kendi hapishanesine kilitleyeceğiz. Gel kanka. T P at bana.
Gidelim.
Din don din no ni no ni no ni no ni no ni no ni no.
Evet, evet.
Polis geldi. Gel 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 hanım. Gel buraya gel.
Kaldır elleri kaldır.
Gel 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 gel. Nino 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 nino. Hangisi seçiyorsun? Hangisi atalım, şu ortada kalsın.
En baştaki. Ortadaki mi tamam.
Aynen. Bak dışarıyı da göremiyorlar. Nasıl tasarladıysanız artık hapishaneyi. Bakın buraya bile şey almıyor. T P Zihon. Şimdi gençler admini buraya çekiyorum ve çektim. Aha Talha.
Hayda.
Talha. Ay Taha, Talha değil pardon Taha. Şşş. Taha. Orada kaldın. Çık bakayım.
Hayda bak birisi de beni de alır mısınız diyor.
Taha. Ne oluyor lan diyor. Dur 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 dur.
Ne oluyor lan diyor.
<laughs> Kaldı lan orada.
<laughs>
<laughs> Abi admini buraya kendi hapishanesine kapattık. Abi. Abi bir dakika, lag oldu gençler. Daha. Abi.
Abi oha.
Çıkamıyor lan adam. Adam çıkamıyor.
Aa, ben de bunu attım bunu attım.
Hani bakayım. <laughs>
<laughs>
Abi iki tane admin şey yaptık. Abi adminleri gençler hapise attık, çıkamıyorlar. Abi şuna bak. <laughs> Kırmaya çalışıyorlar.
Acı çeksinler.
<laughs> Kanka kırmaya çalışıyor. Kaldılar abi ad, gençler şu an server bizim oldu. Gece yap Taha. Abi. Gençler. İkisi de kaldı burada. Şu an server bizim oldu kanka, ne dersin? Size görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Görüşürüz bay bay.
Görüşürüz. Aa, gençler şu an hapise attık ya adamları. Neyse. Ee, videomuzdan sonra gençler eğer videoyu like atmayı ve yorum atmayı unutmayın gençler. Dediğim gibi o hapishaneye düştüm, orada bir tane kod var. Orada düştüm mü gençler adminin insan hiçbir şekilde işe yaramıyor gençler. Ee, dediğimiz gibi her neyse videomuzdan sonra eğer videomu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı ve yorum atmayı unutmayın ve hala kanalıma abone değilseniz gençler abone olursunuz, cidden ama cidden besleyin olsun ve bildirimler için o her gün on yedi otuzda pusu kurmayı unutmayın. Görüşmek üzere bakın gençler ve bay bay.